Merhabalar arkadaşlar. Bugün mezarlık destemizi şu şekilde oluşturduk, aldık ve biraz değişiklik yaptım tabii ki de benim evrimli bir şövalyem olmadığı için şey aldım. Evrimli Valkür. Mezarlık oynayacağız. Klasik birebir de. Hızlıca bir maç bulalım bakalım. Evet, karşımıza Pohor diye biri geldi. Bakalım bol şans diyelim hemen. Yapacağımız en mantıklı hamle beklemek. Duruma göre de Valkür atarız, evrimi dönsün. Yani normalde beklemeyi pek sevmem ama evet, o vuracak. Bir tane ikisi de vurdu. Vallahi, vallahi. Bir şey demeyeceğim ya. Orada hızlıca basacağım ben bunu. Orada buz büyücüsü atmak yerine bebek ejderha atsam daha iyi şu an. Lan bayağı vurduk lan. Oğlum adam bıraktı kuleyi, niye? Adamda her şey var ha. Oğlum nedense o kadar vurdurdu, ben anlamadım. Ya Valkyrie'ye bir şey atmazsa orayı alır Valkyrie. Bir zehir atalım. Öylesine. Bir tane vurmaya giderdi belki Valkyrie ama gitmedi. Tamam, onlar vuramaz. Oğlum buz büyücüsü 2 saatte öldürecek onu da. Neyse iyi, Allah razı olsun, öldürdü. Haber valimiz elimizde olmadığı için iskeletlerle savunduk. Evet, çok hasar yemedik. Şöyle hemen atalım da ikisini bir beklemeyelim. Aslında sol tarafı zehirle alıyoruz. Sağ taraftan alsın şöyle atayım. Ya o çok zorlamayacak. Ejderhayı ama buz ruhu attığı için zorladı tabii ki de. Ya şöyle mezarlığı bayağı da önden bastı. Valkyrie'yi de çeksene lan. O Valkyrie'yi de çekti. Helal olsun sana be. Bir destemiz dönsün diye atalım şunu. Zehir atalım. İçinde ölsün şey. Bir varil oraya da savunur. Savun. Savunamadı. Bravo sana. Ya pek tecrübem olmadığı için böyle ufak şeyleri hesaplayamıyorum. Haliyle normal yani. Şöyle buz büyücüsü atalım. Mezarlık artı zehir yap. Oo, çok güzel zehir oldu. Mezarlığa evrimli Valkür. Öldür artık.
Ya zaten zehir atınca bitiyor da. Ben oynamaya çalışıyorum öyle bir yandan. Oğlum böyle zehir kaç vuruyor, alır sol tarafı. Bu alamıyor. Barbar Valini'ni unutuyorum hep. Sıçtık abi. Aldık, iyi oyundu bu. <laughs> İki kuleyle aldık. Evet, garip biri geldi karşımıza. Ben bol şans diyelim. Flamasında Pekka var. Yani teşekkürler. Adam oynamıyor. 2x'te başlayalım. Niye hala oynamıyor acaba? Adam bravo diyor. Niye böyle bir şey yaptı ki acaba? Zehri bas, avcı orada öldü. Ya aldık biz sol tarafa. Ne gidiyor? Sağ tarafa oynayayım hemen hızlıca. Çok yerden bastım onu Valkyrie ama alabileceğimizi düşündüğümden yani. Goblin kulübesine at şöyle. Teşekkürler. Adam ne yapmaya çalıştı ben anlamadım. Ya bir dakikaya kalana kadar bekledi. Sonra kuleyi verdi yani. Bakalım hemen sıradaki maça geçelim. Hemen hızlıca bol şans diyelim. Rakibimize. Abi bu arada Valkyrie'yi ben rastgele attım, atmasaydım. Oha abi, oha oha. Adam öyle bir prenses attı ki. Yok, Goblin kulübesine atalım. Çok kötü başladık. Ama adam da yani çok saçma bir hareket yaptı. Baksanıza kulesinin canına. Şimdi biz daha çok vuracağız ya. Alabiliriz hatta oraya. Normalde zehir basarım büyülü okçu için ama basmama gerek yok. Agresif kaçar. O vursun. Ama onlar vurmaz.
Bu arada buz büyücü iskelet fıçısını yanında yavaşlattı galiba, anlamadım ben. Duramadım o yüzden. Bu yavaşlatmamış da olabilir. Ben normal bir şekilde kaçırmış da olabilirim. Vurmasın hiç buraya, riskini alamayalım. Ama biz vuracağız. Al. Kart seçin onları. İskeletlerle hemen şunu azaltalım hasarını. Böyle sağ tarafı da alırız biz ya. Zamanlamayı yapmadığım için vuruyor her türlü. Adam bait deste oynuyor. Haliyle bize habire atak yapacak. Öyle olunca da vuruyor işte. Büyücü ölmeseydi ya. Ona yapabilecek bir şeyimiz yok. Alacak sol tarafı, mecbur alacak. Ve buz büyücü atalım. Kulübe at. Mecbur. O zaman biz hemen şöyle arkadan çıkalım. Adam çünkü hep saldırıyor. Ama ben tek atakta alacağımı düşünüyorum sağ tarafı ya. Mezarlığı bas. Ondan sonra şey bas. Zehir bas. Peşin. Tamam, aldık sol tarafı. Göreyim ya. Bu arada adamın ismini hiç bakmadım ben ya. Attı emojiden sonra bir şey demiyorum ya. Kutudan da bir yıldız. Bayağı iyi. Şifacı o da. Evet, son maçımızı bulduk. Japon mu bu? Oraya mı? Japon herhalde, bilmiyorum. Ben anlamıyorum öyle dünyada. Öylesi iskelet at. Bakalım alabileceğimizi düşünüyorum ya. Ama keşke iskeletleri kullanmasaydım. Oradan mini pekka falan atar. Şimdi buz büyücü atmak zorunda kalırız ona. Elimizdekilere bak. Bu ses ne lan? Bol şans diyelim bir daha.
Bana cevap ver oğlum, bana cevap ver. Bol şans diyorum, bana cevap vermiyor. Yok hacı, oynamıyor. Evet, 2'ye 2'ye girerken şöyle başlayacağım. Aa. Ya bence çok boş boş attı ona. Aa, çok kötü attım bu arada mezarlığı. Eyvah diyelim. <laughs> Mezarlığı çok kötü attım. Ana kuleyi açacak. Açtı zaten. Ama sol tarafı aldık oğlum. <laughs> Bravo. Zehri bitiyor. Aa, eyvah. Bitti. Bravo. Şöyle Valkyrie atalım, arkadan mızrak vurmaya devam etsin. Öylesine sallıyorum bunları yani. Alamaz zaten sol tarafı. Abi niye böyle rakipler geliyor? Klasik birebir de olduğum için mi acaba ya? Bir tane kutu ver yani, öyle bir saçma bir kutu. Hadi son maçımıza geçelim o zaman. Evet, Home Lucas diye biri geldi. Bol şans. Bu arada bu daha bir rahat bir rakip olacak çünkü topçu var. Buz büyücüsünü atalım. Yani sonunda biri başladı. Salarsa sol tarafa bir tane vuracak diyecektim. Sanmadı olsun. Sol tarafa zaten Barbalar'ı vuramıyor. Vurma. Barbalarını kötü attım da iyi ki vurmadı yani. Valkyrie bir tane vuracak gibiydi ama. Onlar kör noktada kalacak muhtemelen. İkisi birbirini öldürecek. O yüzden bizim için sorun yok. Şimdi sağdan mı soldan mı başlayalım? Soldan aldı, attığı için şöyle yine soldan. Aynı şeyi de tekrarlayacağız. Çağrı geçince de şey basacağız. Mezarlık.
Olmadı ya. Ya boş boşuna bastı bence. O yüzden şey atıp barbar varlı atalım. Buz büyücüsünü taklasın diyecektim. O zaman kötü attım bu arada ejderha ya. Bizim ejderhamız ölmeyecek ama buz büyücüsü atalım. Hem de iksirimiz olmak üzere. Mezarlığı basalım direkt abi. Yani tank olmasına çok önem vermedim açıkçası. Zehiri de basalım. O şey de bu arada girecek ona. Tam bayağı vurduk ya. Evrimli Valkyrie'miz var. Yani hiç sıkıntı değil o yüzden bize. Şöyle gidelim. Yani çünkü maç bizde çok net. Adamda çünkü topçu var. O oduncuyu kuleye götürmeye denedi. Şey yapacaktı. Hem öfkesi patlayacaktı hem de hayaleti olacaktı. O da ejderhayı öylesi attı. Al bakalım. Adam salmadı. Sola buz büyücüsü. Keşke salsaydık da Valkyrie'yi de ortadan alsaydık abine karşı. Şöyle biz de ona zehir atalım. Ya atmasam daha iyiydi çünkü tankı yoktu ama attım işte. O sıkıntı yok. O da çok kötü oynuyorum niye? Hadi etrafını da çeviremedik. <laughs> Ortaya çek şunu. Ulan buz büyücüsü bas. Köprüde kes bunu. O çok güzel geldi bu arada. İyi oğlum Valkyrie vurmasaydım ben. Neyse iyi oyunda diyelim. Mezarlığa bastı. Tanka gerek yok zaten. Buz büyücüsü atacak muhtemelen. Zehir attı ama evet mezarlığı kötü attığımız için zehir savunacak. Eğer kötü atmasaydım zehir yetmezdi ona. Evrimi Valkyrie'mi çıkarttırmaya çalışmıştım. Şöyle hafif sola doğru çekelim. Bunları düş. Ah be. Ha döndü ona yine. Ya Valkyrie'yi saklamak istiyorum. Şöyle zehir atalım öylesine. Köprüde kes. Kesemedik. Evet. Öylesine kulübe at. Şey at. Buz büyücüsü gerek kalmamış ama olsun. Sağ taraftan şey at. Buz büyücüsünü beleşe öldürtmeyelim. Öldü bile ama çok geç. Neyse tamam sıkıntı yok. Ne geldiyse bas kulübü abi.
İyi bari aldık. Yayını de. Desteği döndür hızlıca. Burada ben çok kötü oynadım ya. Bir kere mezarlığı yanlış attım. Adam hiçbir şey atmadan savundu yani mezarlığı bildiğin. Bir tane cellat çıktı ya, Allah razı olsun. Evet, böyle peş peşe girdik maçlarımızı, hemen göstereyim. Güzel oyundu. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Bay bay.